Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik yazılı sınavı ile ilgili olarak bugün Modül 8'de yer alan dijital yetkinlik konusuyla ilgili 8 adet soru çözümü yapacağız. Çünkü sınavda bu alandan uzman öğretmenlikle ilgili 8 adet soru çıkacak. Metin Özdamarlar hocamıza ait olan bu çalışmalara ulaşmak için kendisine ait Telegram linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. İsteyen öğretmenlerimiz oradan da ulaşabilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru, dijital bilgileri bulma, doğrulama, yönetme, düzenleme ve paylaşabilmedir. Metinde hangi okuryazarlık türü hakkında bilgi verilmiştir? A. Medya, B. Veri, C. Finans, D. Bilgi, E. Çevre. Doğru cevabımız D şıkkı bilgi olacaktı. Teknolojik yeterliliklerin değerlendirilmesi için bazı temel değerler vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu temel değerlerden biri değildir? A. Eleştirel düşünme, B. Standartın dışına çıkmama, C. Problem çözme, D. Takım çalışması yapma, E. Teknoloji okuryazarlığı. Doğru cevabımız B şıkkı standartın dışına çıkmama olacaktı. Teknolojik yeterliliklerin değerlendirilmesi için temel değerler içerisinde standartın dışına çıkma söz konusu olmalıydı. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi bilgi ve iletişim teknolojilerinin devlette kullanımına eşittir? A. E-Devlet, B. EBA, C. YÖK Atlas, D. TÜBİTAK, E. E-Nabız. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin devlette kullanımına direkt eşit olan A şıkkı E-Devlet olacaktı. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi kişisel verilerin kullanılmasında doğru bir yaklaşım değildir? A. Verilerin elde edildiği kaynağın açık ve net olması. B. Verilerin meşru bir amaç için toplanması. C. Verilerin kullanıldıktan sonra silinmemesi. D. Verilerin toplanma amacının açıklanması. E. Verilerin hukuka uygun şekilde alınması. Doğru cevabımız C şıkkı verilerin kullanıldıktan sonra silinmemesi, kişisel verilerin kullanılmasına doğru bir yaklaşım değildir. Beşinci soru, eğitim öğretim sürecinde 1. E-öğrenme, 2. Mobil cihazlar, 3. Öğrenme ağları hangileri dijital dönüşüme örnek verilebilir? Eğitim öğretim sürecinde e-öğrenme dijital dönüşüme örnek verilebilir mi? Evet, örnek verilebilir. Mobil cihazların kullanılması verilebilir. Öğrenme ağlarının oluşturulması, bu da verilebilir. Yani doğru cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3 olacaktı.
Altıncı soru. Web destekli öğrenme, katışık öğrenme, ters yüz edilmiş öğrenme. Yukarıda verilen alan yazında hangisine verilen isimlerdir? Yukarıda verilenler alan yazında hangisine verilen isimlerdir? A. Mobil öğrenmeye, B. Uzaktan öğrenmeye, C. Hibrit öğrenmeye, D. Proje tabanlı öğrenmeye, E. Tam öğrenmeye. Doğru cevabımız C şıkkı hibrit öğrenme ile ilgili olduklarını söyleyebiliriz. Web destekli öğrenme, katışık öğrenme, ters yüz edilmiş öğrenme eşittir hibrit öğrenme. Yedinci soru. Donanımın kapasitesinde bir artış olması ve verinin hacmindeki artış yukarıda verilenler hangisini gerekli kılmaktadır? A. Dijital yeterliliklerin güncellenmesinin, B. Bilişim okuryazarı olunmasının, C. Teknoloji için kaynak ayrılmasının, D. Dijital politikalar belirlenmesinin, E. Kişisel verilerin korunmasının. Doğru cevabımız dijital yeterliliklerin güncellenmesinin olacaktı. Çünkü müthiş bir artış var. Buna bağlı olarak da bizim sürekli kendimizi ne yapmamız lazım? Yenilememiz lazım. 8. soru. Bilişim teknolojilerinde kullanıcıların bilgisayar ile etkileşimde en çok kullandıkları yöntem ekranlar üzerindeki grafik arayüzdür. Grafik arayüz tasarımı insan bilgisayar etkileşimi ilkelerine göre yapılan iki boyutlu düzlemde bilgisayara verilecek komutlara karşılık alınacak geri bildirimin planlama çalışmasıdır. Bu teknoloji eğitimde kullanım için birçok potansiyel sunmaktadır. Parçada eğitimde mevcut veya gelecekteki hangi teknolojik gelişmeden bahsedilmiştir? A. Bulut teknolojileri, B. Veri bilimi, C. Nesnelerin interneti, D. Yapay zeka, E. Sanal gerçeklik. Burada bahsedilen mevcut gelişme sanal gerçeklik olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.